Allah'ın bize emaneti olan e, bu çocuklarımıza uzanan bu kirli eli lanetliyoruz, kınıyoruz. Bunu asla kabul etmiyoruz arkadaşlar. Burası Şırnak, Nuh'un kenti arkadaşlar. Biz Hazreti Nuh'un çocuklarıyız. Son zamanlarda maalesef bu tür olaylar şehrimizde gitgide artmaya başladı. Bunun artık önünün kesilmesi lazım. Toplumsal bir bilincin oluşması lazım. Ailelerin, ailelerin çocuklarına bir bilinç kazandırması lazım. Hepimizin üzerine bu konuda büyük bir sorumluluk düşüyor. Herkesin üzerine düş- düşen bu sorumluluğu yerine getirmesi lazım. Ve her birimizin kendi çocuklarımıza sahip çıkması lazım. Bu tür konularda da bu tepkiyi gösteren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten bu saatte burada toplanan her bir birey bu şehrin sahipleridir. Bu şehrin asıl sahipleri bu insanlar. Biz bu olayları kabul etmiyoruz şehrimizde arkadaşlar. Kabul etmiyoruz. Bu kadar net. Bunu, bunu yapan şahsiyetsizin, bunu yapan kişinin en ağır cezayı alması için gereken neyse yapılmasını istiyoruz. Sayın Valimizden, e, bütün siyasi partilerden, herkesten ortak bir tepki gelmesini istiyoruz ve bu işin takipçisi olacağımızı sonuna kadar belirtmek istiyoruz arkadaşlar. Bu işin sonunu bırakmayacağız. Peşini bırakmayacağız. Buraya, buraya gelen, burada toplanan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, şimdi sessiz bir şekilde tekrar dağılacağız arkadaşlar. Daha sonra eğer gene böyle bir yürüyüş olursa hepimiz bu yürüyüşlere katılmak için sonuna kadar gönüllüyüz. Bunu da belirtmek istiyoruz arkadaşlar.